Resulullah Tebük Savaşı için Medine'den çıktığında Hazreti Ali'yi halife ve vasisi olarak Medine'de bıraktı ve şöyle buyurdu: "Ya Ali, sen Medine'de kal. Münafıklar kalplerinde sakladıkları kin ve düşmanlıklarını zahir etmek amacıyla yalan ve iftira dolu sözlerle halk arasında fitne fesat yaymaya başlayıp şöyle dediler: Resulullah Hazreti Ali'yi yanında götürmedi. Çünkü o bununla küçük ve değersiz olduğunu bildirmek istiyor. Münafıkların bu sözü halk içerisinde hatta tüm şehirde yayılmaya başladı ve Hazreti Ali'ye kadar ulaştı. Hazreti Ali kılıcını aldı ve Resulullah'ın yanına gitti. Hazreti Ali Resulullah'a şöyle buyurdu: "Ya Resulullah, münafıklar sizin beni Medine'de küçüklüğümü, değersizliğimi bildirmek ve göstermek için bıraktığınızı düşünmekte ve bunu tüm şehirde yaymaktalar." Resulullah şöyle cevap verdi: Onlar yalan konuşuyorlar. Durum onların söyledikleri gibi değildir. Bu hilafet ve vasilik işini onlara değil, yalnız sana bıraktım. Bununla benim olmadığım yer ve zamanlarda emir sahibinin sen olduğunu bildirmek istedim. Senin bana olan nispetin Harun'un Musa'ya olan nispeti gibidir. Ancak benden sonra peygamber gelmeyecektir. Hazreti Ali bu konuşmalardan sonra geriye döndü ve Resulullah da yoluna devam etti. Tüm tarihi ve siyer kaynaklarına göre ordu bu savaşta dağılıp kaçmaya başladı. Hazreti Cebrail nazil olup şöyle arz etti: Ey Resulullah! Allahu Teala sana selam vermektedir. Sana fetih ve zaferi müjdelemektedir. Lakin bu zaferin gerçekleşmesi için seni iki seçenek arasında ihtiyar sahibi etmiştir. Bu fetih için meleklerin mi yoksa Hazreti Ali'nin mi yardımını istersin? Resulullah şöyle buyurdu: Hazreti Ali'nin yardım etmesini istiyorum. Resulullah İmam Ali'yi seçtiği zaman Cebrail şöyle arz etti: Yüzünü Medine'ye dön ve onu şöyle çağır. Ey el açıp yalvararak yardım isteyenlerin babası! Seni çağırıyorum ya Ali, seni çağırıyorum ya Ali. Salman-ı Farisi şöyle nakletmektedir: Ben de Resulullah'ın emriyle Medine'de kalanlardandım. Bir gün İmam Ali ile şehrin dışında karşılaştım. O hurma ağacına çıkıp hurma dallarını koparıyordu. Ben onun koparıp aşağıya atmış olduğu hurma dallarını topluyordum. İmam Ali'nin şöyle buyurduğunu duydum: Ya Resulullah, geldim.
İmam Ali hızlı bir şekilde ağaçtan indi. Yüzünde gam, gözünde yaş vardı. Dedim ki, ey Ebul Hasan, sana kurban olayım. Ne oldu? İmam Ali şöyle buyurdu: Resulullah'ın ordusu yenilmiş. Askerler Resulullah'ı bırakıp kaçmaktalar. Resulullah şu an beni çağırıp yardım istemektedir. İmam Ali daha sonra Hazreti Fatıma Zehra'nın evine gitti. Kısa bir süre sonra geri döndü ve bana şöyle buyurdu: Ya Selman, ayağını ayaklarımın bastığı yere koy, yoksa helak olursun. Hazreti Selman şöyle diyor: İmam Ali'nin arkasından onun ayaklarını bastığı yerlere koyarak ilerliyordum. Tam on yedinci adımı attığımızda iki ordunun arasında olduğumuzu gördüm. İmam Ali her iki ordunun ortasında öyle bir feryat etti ki her iki ordunun askerleri korkudan geri çekildiler. Hazreti Cebrail nazil olup Resulullah'a selam arz etti. Resulullah güler yüzle ve sevinçli bir şekilde onun selamına cevap buyurdu. Emir el-Muminin İmam Ali düşmanın pehlivanlarına saldırdı ve hepsini dağıttı. Bu olay üzerine şu ayet indi: Allah inkar edenleri hiçbir hayra ulaşmaksızın kin ve öfkeleriyle geri çevirdi. Allah savaşta müminlere kafi geldi. Allah kuvvetlidir, mutlak güç sahibidir. Bu ayetteki müminlere kafi gelenden maksat Hazreti Ali'dir.